Herkese merhaba, bir weekly task yani haftalık görev videosunda daha sizlerle birlikteyim. Her zaman söylediğim gibi bu videoda anlatacak olduğum tüm görevlerin ismi sırasıyla açıklama kutucuğunda olacak. Ee, siz de oraya bakabilirsiniz. Sizde olmayan, sizde yap-, sizin yapamadığınız görev o kutucuktaysa eğer, e, bu videoda onu anlatacağım demektir. Bu videoda yani onun anlatımını izleyebilirsiniz. Bundan daha öncesinde yedi tane daha haftalık görev videosu çekmiştim. Ee, o videolara da bakabilirsiniz. Belki yapamadığınız görev, e, onlardan birindedir. Orada anlatmışımdır. Have a Sim Sharpen Skills Using a Wooden Bench. Ee, şimdi siminizin, e, marangozluk yeteneğini kullanmasını istiyor. Yani marangozluk hobisini yapmasını istiyor. Bunu da biz, e, wooden bench'te yani tahta bankta yapacağız. Ee, bunu da bu tahta düzeni nereden bulabilirsiniz? Marangozluk yeteneğinizi göstereceğiniz tahta düzeni Community Center'dan bulacaksınız arkadaşlar. Community Center'a girdiğinizde üst katına çıkın. Community Center'ın ikinci katında e, zaten sırf, e, bu tahta yerler var. Başka hiçbir şey yok. Direkt onları göreceksiniz o yüzden. Community Center'ın ne olduğunu sorarsanız, yani bu şekilde anlatmam biraz zor oluyor yerini. Parkın böyle çaprazlamasında arkadaşlar, ama yine de anlamadıysanız, bulamazsanız, e, binaların üzerlerine tıklayabilirsiniz. Üzerlerine tıkladığınızda adları yazacak zaten. Community Center yazan işte benim şu anda bu bahsettiğim oluyor. E, onun ikinci katında dediğim gibi tahta, e, yerler var marangozluk için. O tahta, tahta yerlerin, tahta masa mı diyeyim artık, oralara tıklayıp, e, Sharpen Skill seçeneğini seçmeniz gerek. Böyle bir seçenek çıkmıyorsa da tahtaya tıkladığınızda çıkan herhangi bir seçeneği seçmeniz yeterli olacaktır. Have a Sim Designing Clothing yine bir hobi görevi var. Şimdi karşımızda bu sefer de kıyafet dizayn etmenizi istiyor. Yani böyle modacılıkla uğraşmanızı istiyor. Moda ile uğraşmanızı istiyor. Ee, bunu da arkadaşlar, e, bir terzi tezgahında yapmanız lazım. Terzi tezgahını, yani moda stüdyosunu, Fashion Studio diye geçiyor çünkü, Promotions R Us Store'dan satın alabilirsiniz. E, Promotions R Us Store'da iki tane kategori oluyor. Hobi kategorisini seçmeniz lazım. Fashion Studio, e, yani moda stüdyosu orada. Onu alıp evinize yerleştirip üzerine tıkladığınızda çıkan bir seçeneği seçmeniz lazım. Catch a Ghost. Şimdi hayalet yakalamanızı istiyor. Bu görev, e, benden çok istendi. Bunun için de bir ayrı şu an <laughs> anlatacağım bunu. E, şimdi hayalet yakalamamızı istiyor. Nasıl hayalet yakalayacağız? Bu da bir hobi arkadaşlar. Yine bir hobi görevi. Biraz hobi görevlerinden gitmek istedim bu hafta. E, Şimdi hayalet yakalamamız için önce hayaletli eşyalarımızın olması gerekiyor arkadaşlar. Home Store'a gireceksiniz. Genelde dekor-, e, decoration yani dekorasyon bölümlerinde oluyor. E, girdiğinizde orada, e, hayaletli eşyalar göreceksiniz. Üzerlerinde eşyaların hemen böyle sol üst köşelerinde kırmızı semboller olacak. O bize hayaletli olduğunu anlatıyor. Bunlardan satın almamız lazım. Bu eşyalardan satın almamız lazım. Ama tabii ki Home Store'unuzda bu şekilde hayaletli eşyaların olabilmesi için önce, e, Ghost Hunters yani hayalet avcıları görevini bitirmiş olmanız gerekiyor. Ama bu görev size çıktıysa, e, o görevi büyük olasılık bitirmişsinizdir. Herhalde bitirmeden çıkmaz bu görev sizde. Onun için, e, Home Store'unuzda vardır hayaletli eşyalar. Onlardan alıp evinize yerleştirmeniz gerekiyor. Ve üzerlerine tıkladığınızda o eşyaların, hayaletli eşyaların Catch Ghost yani hayalet yakala seçeneği çıkacaktır. Ona tıklayacaksınız. Daha sonra siminiz bu şekilde hayalet avcılığı hobisini, e, hobisine sahip olmuş olacak ve hayalet yakalamaya çalışacak orada burada gezinerek. Siz de görevi bu şekilde geçmiş olacaksınız. E, Ghost Hunters görevini yapmadığınız halde görev size çıktıysa tabii ki Home Store'unuzda hayaletli eşyalar olmayacak ve bu görevi ye-, yapamayacaksınız. Hayalet yakalayamayacaksınız hayaletli eşyalarınız olmadığı için. E, siz de o zaman büyük olasılık çıkmaz da çıkarsa, e, o zaman tek çare L P'yi beş L P vererek görevi geçmiş geçmek olacak yapmadan. Buy An Easel. E, şimdi tuval satın almanızı istiyor. <clears throat> Resim tahtası bir diğer adıyla. E, bunu da yine Promotions R Us Store'dan satın alabilirsiniz. E, zaten resim tahtasını direkt görürsünüz. Altında da Easel yazıyor. Bunu satın aldığınızda görevi geçmiş olacaksınız. Buy a Dog Bone. E, şimdi köpekler için bir oyuncak almanızı istiyor. Köpeğinizin böyle ağzına alıp böyle oynaması için. E, bunu da yine Home Store'dan alabilirsiniz. Home Store'da hayvan kategorisi var biliyorsunuzdur. Hayvan kategorisine girdiğiniz zaman e, orada zaten altında Dog Bone yazan eşyayı göreceksiniz. Onu satın almanızı istiyor. Yanlış anlamıyorsam iki L P falandı bunun değeri. Yani beş L P vererek görevi geçeceğinize iki L P vererek bunu almanız daha mantıklı. Max out a Sim Energy. Ee, şimdi siminizin enerji ihtiyacını en yüksek seviyeye, maksimum seviyeye çıkarmanızı istiyor burada. Ee, biliyorsunuz ki simlerimizin ihtiyaçları var arkadaşlar. Oyun içinde biz onları sol alt köşede görebiliyoruz. Ee, kutucuk kutucuk duruyor onlar. Bir sürü ihtiyacı var. Ee, şimdi bizim işimiz enerji ihtiyacıyla. Enerji ihtiyacının en yüksek seviyeye çıkmasını istiyor. Yani enerji kutucuğunun dolmasını istiyor tamamen ve yemyeşil olmasını istiyor dolayısıyla tabii. Ee, enerji ihtiyacını da yerine getirmek için yani ne bileyim, e, bilgisayarla oynatabilirsiniz, televizyon izleyebilirsiniz, müzik, e, kutusunda, yani radyoda dans ettirebilirsiniz. Ee, birçok şey var enerji ihtiyacını yerine getirebileceğiniz. Bunlardan bir tanesini yapıp siminizin enerji ihtiyacının kutusunu tamamen doldurduğunuzda görevi geçeceksiniz. Buy a Fire Hydrant. Ee, şimdi itfaiye tüpü satın almanızı istiyor. Yangın tüpü daha doğrusu. İtfaiye tüpü ne? <laughs> Yangın tüpü satın almanızı istiyor. Bunu da yine Promotions R Us Store'dan almanız gerek. Ee, oraya girdiğinizde zaten direkt kırmızı renkteki e, yangın tüpünü göreceksiniz. Altında da Fire Hydrant yazıyor olacak. Bunu satın aldığınızda görev tamamlanmış olacak. Buy a three star stereo. Şimdi üç yıldızlı radyo satın almanızı istiyor arkadaşlar. E, Home Store'a girdiğimizde biz çoğu eşyanın yanında böyle yıldız sembolleri görürüz. E, mavi renkte yıldızlar olur. E, bunlar eşyanın, o eşyanın kalitesini gösteriyor. Mesela bir eşya bir yıldızlıysa, diğer eşya üç yıldızlıysa o üç yıldızlı eşya bir yıldızlı olana göre daha kalitelidir ve e, o üç yıldızlı eşyada yapacağınız görevler bir yıldızlı eşyada yapacağınız görevlere göre çok daha hızlı bitecektir. Daha e, kısa sürede tamamlanacaktır. Mesela diyelim ki bir yıldızlı yatak aldınız. Burada Hibernate'i, Hibernate uykusunu bir günde tamamlarken üç yıldızlı yatak alırsanız e, bu yatakta e, ki Hibernate uykusunu yaklaşık böyle bir on dokuz saatte falan tamamlarsınız. Yani beş saatlik bir karınız olur. E, yıldızlar bu, buna yarıyor. Eşyaların kalitesini görmemize yarıyor. Şimdi biz de üç yıldızlı bir radyo satın alacağız. Radyoları e, Home Store'da elektronik kategorisinden buluyoruz bildiğiniz gibi. Orada yanında üç tane yıldız olan e, radyolardan bir tanesini satın almamızı istiyor. Bunu aldığımızda görevi geçmiş olacağız. Spend two thousand simoleon on the garden. Şimdi bahçe eşyalarından satın almamızı istiyor. Yine Home Store'dan satın alacağız bunu. Outdoor kategorisinden bahçe için herhangi bir şey alacağız. Ee, ama şöyle bir şart koşmuş. Demiş ki en az iki bin simoleon harcayacaksın. Ee, yani aldığınız eşyaların tutarı en az iki bin simoleon olacak. Daha az e, tutarda bir şey aldığınızda görevi geçemeyeceksiniz. Yani en az iki bin simoleon bahçe için harcamanızı istiyor. Tabii daha fazla da harcayabilirsiniz. Bu sadece en az demiş. En az iki bin harcayacaksınız. O zaman görev geçiliyor. Ee, spend six hundred on six hundred simoleon on Windows. Ee, şimdi yine alışveriş yapmamızı istiyor. Ee, pencere almamızı istiyor Home Store kategorisinden. Home Store'dan pardon, Home Store'da Window kategorisinden e, alabilirsiniz. Pencerelerinizi yalnız yine bir şart koşmuş, demiş ki en az altı yüz simoleon harcayacaksın pencereler için. Daha az bir miktarda e, para harcarsan o zaman görevi geçemezsin demiş bize. Tabii ki daha fazla da harcayabilirsiniz ama en az altı yüz olmasını istiyor pencereler için harcadığınız paranın.
Ee, peki bu görevde, e, bu videoda anlatacağım görevler de bu kadardı. Ee, yap, siz de haftalık görevlerinizi bana yorum olarak yazabilirsiniz. İlla yapmamış olmanıza gerek yok. Görevi yapmış da olabilirsiniz. Sadece e, sen videoya koy diye gönderiyorum. Aslında yaptığım şeklinde e, bana ha, sizde şu an sizde olan haftalık görevleri gönderebilirsiniz. Ben de bu şekilde daha fazla haftalık görev videosu çekebilirim. Çünkü elimdeki haftalık görevler yavaş yavaş tükenmeye başladı. Biliyorsunuz ki bunları ben sizin bana gönderdiğiniz sorulardan derliyorum bu görevleri. Yani kendim kendimde çıkan haftalık görevleri de koyuyorum ama genelde sizin bana sorduğunuz şeyler oluyor. Bunun için sizin bu konudaki desteklerinizi de bekliyorum. Haftaya yayınlayacağım Weekly Task videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi oyunlar.